Selamun aleyküm, günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün geçenki yaptığımız sigara böreklerini kızartacağız. Uygun bir tava koyalım ocağımızın üstüne. Arkadaşlar bolca yağı koyalım. Yağ bayağı bir ısınsın. Isındıktan sonra böreklerimizi kızartmaya başlayalım.
Ne? Dursun orada.
Yağımız ısınmış mı bir kontrol edelim. Daha ısınmamış arkadaşlar. Yağımız ısındı. Böreklerimizi tavamızın içine koyalım arkadaşlar. Çevire çevire on dakikada kızartalım. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti, çayımız demlendi. Bizlere afiyet olsun, sizlere fikir olsun arkadaşlar. Abone olup zil sesini açmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Kim bizleri nerelerden izliyor, il, ilçe, yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.